Arkadaşlar merhaba. Bir algoritma sorusu çözeceğiz hep birlikte. E, FizzBuzz bu örneğimizin ismi. Bunu her şeyde görmüşsünüzdür. Önünüze çıkmıştır. Çoğu mülakatın temel e, temel kısmında sorulur bu e, algoritma sorusu olarak. Şimdi okuyalım bunu. Bu da dil fark etmez, fark etmeksizin sorulur. Biz e, C Sharp temel bir programlama sorusu. Dil fark etmeksizin çözülebilir bu. Biz C Sharp'la çözeceğiz. Şimdi bir soruyu bir okuyalım. Diyor ki write a short program that prints each number from one to hundred on a new line. Yani birden yüze kadar sayıları alt alta yazdır diyor bana. Bu birinci durum. Sonra diyor ki for each multiple of three. Yani üçün her katı için e, <clears throat> number yerine e, fizz yazdır diyor. Sonra diyor ki beşin her katı için sayı yerine buzz yazdır. üçün ve beşin katı ise sayı yerine fizzbuzz yazdır. Diğer durumda ne yazdırmamı istiyor bana? Sayıyı yazdırmamı istiyor. Şimdi alt alta yazdıracaksam benim bir döngüye ihtiyacım var. Diyeceğim ki i e, şöyle bir tane i integer değişken tanımlayacağım. I eşittir bir diyeceğim. Şimdi birden yüze kadar olan sayıları bir yazdıralım. I küçük eşittir yüz diyeceğim. Sonra i'yi birer birer arttırdım. Geldim buraya console nokta writeLine dedim. Şöyle şuraya i yazdırdım. Şimdi bakalım birden yüze kadar olan sayıları yazdırdım mı? Bunu bir kontrol edelim. E, bakın birden yüze kadar olan sayılar yazdırdı. Burada sıkıntı yok. Şimdi kontrol etmemiz gerekiyor. Bana ne diyordu? E, üçe bölünüyorsa, beşe bölünüyorsa, üçe ve beşe bölünüyorsa. Şimdi öncelikle bunu kontrol etmem lazım. Diyeceğim ki if e, i yüzde, şimdi yüzde sembolü niye kullanıyoruz? Yüzde sembolü arkadaşlar yazılımda mod alır. Mod neydi? Bir sayının bir sayıya bölümünden kalan e, şey bölümünden kalan, yani direkt i e, yüzde üç dersem mesela burada i'nin üçten bölümünden kalanı söyler bana. Şimdi bu sıfıra eşitse üçün tam katıdır. Ama hem üçe hem beşe bölünmek istiyor bu. Bu da i yüzde beş eşit eşittir sıfır diyeceğim buraya. Sonra gelip şöyle bir şey yazdıracağım. Console nokta writeLine console, e, konsol ekrana bir şey basacağız. Ne basacağız burada? FizzBuzz basacağız. Geldim buraya, FizzBuzz yazdırdım. Tamam, okey, burada bir sıkıntı yok. Şimdi gelip diğer kontrolü sağlayacağım. Eğer bu kontrol yoksa diğer kontrolümle üçe ve beş, üç ve beşe bölünecek. Yani e, sırayla tabi bu koşullar. Diyeceğim ki else if şöyle e, yüzde üç eşit eşittir sıfıra, yani üçe ve beşe bölünmüyorsa ve üçe bölünüyorsa benim e, fizz yazdırmam gerekiyor. Gelip burada console e, nokta write line şuradan fizz diyeceğim. Sonra bunun diğer durumu else if dedikten sonra bir else if daha kullanacağım. Ben bunu yazmıyorum, direkt kopyaladım. beşe bölünüyorsa arkadaşlar buzz yazdıracağım buraya.
Şöyle buzz yazdırdım. Şimdi e, bu durumlar sağlanmıyorsa zaten bir e, olasılık kalıyor. Sayın, sayının kendisini yazdıracağım buraya. Şöyle else yaptım. <coughs> Şimdi bu kod nasıl çalışacak? Öncelikle gelecek, bu if'i kontrol edecek. Diyecek ki burası true mu? Burası true ise buraya gelip bunu yazdırır. Buradan çıkar. E, sonra döngünün diğer e, iterasyonuna gelir arkadaşlar. Burayı kontrol eder. Sayı üçe bölünüyor mu? E, bölünüyorsa fizz yazdırır. Bölünmüyorsa diğer if'i kontrol eder. beş yazdırır. Bu da e, sağlanmıyorsa en son e, şu else bloğunun içindeki komut, e, komutu yazdırır. Bunun şarjı niye bitti, mouse'un şarjı? Neyse, çok önemli değil bu. Şimdi gelip bunu çalıştıralım arkadaşlar. Bakalım doğru mu yaptı. bir, iki, üç e, yazdırdı. üç neydir? üçün katıdır. Fizz yazdıracak. dört yazdıracak. beş, beş, beşin katı olduğu için buzz yazdırdı. Fizz yedi, sekiz, dokuz doğru gidiyor mu? Bakın hem üçün hem beşin katı e, FizzBuzz yazdırdı. Mesela hem üçün hem beşin katı ne var başka? otuz var. Gelip FizzBuzz yazdırdı. İşte altmışa FizzBuzz yazdırdı. beşin katlarına e, fizz yazdırıyor gördüğümüz gibi. E, şey üçün katlarına pardon. beşin katlarına da buzz yazdırdı mesela seksen. E, bu kadar. Sorunun çözümü bu kadar kolay bir soruydu zaten. E, ama yani aşina olmamız gereken bir soru. Burada dikkat etmemiz gereken bu döngü sıralaması. Bunu tek satırda da yapabiliriz. Ee, büyük ihtimalle şey LeetCode, HackerRank gibi yerlerde tek sırayla çözülmüştür bu. Ben en kolay yolunu gösterdim. Bu şekilde yapabiliyoruz. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese kolay gelsin.